Cansızlar yaratılmış. Dağ, taş, toprak yaratılmış. O neye hizmet ediyor? Nebatata, otlara, çiçeklere, ağaçlara. Onlar bir daire oluyor, ikinci bir daire. Cansızlar dairesi. Sonra otlar, ağaçlar vesaire dairesi. Onlar neye hizmet ediyor? Canlılara. İnek, böcek, sinek, onlara hizmet ediyor. Zihayat olanlara. O daire kime hizmet ediyor? İnsanlara. Yani cansızlar dairesi, nebat dairesi, hayvan dairesi, hayvan dairesi teşkil ediliyor. Onlar kime? İnsana hizmet ediyor. İnsan neye hizmet ediyor? İnsan da bir şey için yaratılmış. Her bir mahluk kendisine dayalı bir sınıfı besliyor. İnsan da şükür için yaratılmış. İnsan da şükür için yaratılmış. İnsanlığın merkezinde de şükür var. Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlere, lütfe, kereme, ihsana, ikrama dikkat edip onu methetmek, onun lütfunu anlamak, onun ikramını anlamak, ona teşekkür etmek, ona ibadet etmek, ibadetiyle şükrünü ona iletmek. Eğer insan kendisinden beklenilen şükrü eda etmese, o zaman maksatsız bir mahluk vaziyetine gelir. Elbette o cansız, nebat, hayvan, onların bütün hizmetlerinin yükü, hesabı bu adamdan sorulacak. Neticede buna hizmet ediyor çünkü. Eğer bu şükrü yerine getirmese elbette ceza görecektir. Çünkü şükür için yaratılmış. İnsanın başka bir maksadı yok yani. İnsan başka bir maksadı yok. Bu alemde Yaradanını tanıyıp ona ibadet etmek, hem cinsine hizmet etmek, onlara faydalı olmak, yani beşeriyete şükür makamında yardımcı olmaktır. İnsandan beklenen şey bu. Eğer bunu yapmasa vazifesini yapmamış olur. Evet.
Sonra görüyoruz ki alem-i insaniyet de belki hayvan alemi de bir daire hükmünde teşkil olunuyor ve noktayı merkeziyede rızık vaz edilmiş. Bütün nev-i insanı ve hatta hayvanatı rızka adeta taaşşuk ettirip onları umumen rızka hadim ve musahhar etmiş. Onlara hükmeden rızıktır. Rızkı da o kadar geniş ve zengin bir hazine yapmış ki hadsiz nimetleri camidir. Hatta rızkın çok envaından yalnız bir nev'inin tatlarını tanımak için lisanda kuvve-i zaika namında bir cihaz ile mat'umat adedince manevi ince ince mizancıklar konulmuştur. Demek kainat içinde en acip, en zengin, en garip, en şirin, en cami, en bedi hakikat rızıktadır.
İnsanı Cenab-ı Hak terazi olarak yaratmış. Yani insanın her tarafı terazi. Terazi illa dartı değil. Mesela metrede bir terazi. Öyle değil mi? Şimdi renklere bakıyor, yeşil. Göz terazi. Çok yeşil. Çülpüzü yeşil. Biraz daha az yeşil. Terazi tartıyor onu. Dokunuyor el. Sert, soğuk, yırtıcı, tırmalayıcı. Bunları hepsini terazi, el. Dil. Yeryüzünde ne kadar tat varsa, tat. Allah'ın yarattığı bütün tatlar, tat cinsleri. Hepsinin onun terazisini getirmiş, dilin üzerinde bir hücre olarak yaratmış Allah. Yeryüzünde ne? 300 bin mesela, 300 bin tat var. İnsanın, her bir insanın dilinde 300 bin tadı alacak hücre var. O hücre kapalı duruyor. <laughs> O gıdayı aldığın zaman, o tadı aldığın zaman o hücre açılıyor.
Bu ekşimsi, yani bu ekşimsi neye benziyor? Kekremsi. Yani bir şey. Çünkü ilk defa alıyor onu. Yani ömrü boyunca ilk defa aldığı tadın hücresi dilinde duruyor. O geldiği zaman o hücre açılıyor. Ondan evvel açılmıyor. Cenab-ı Hak böyle insanı terazi olarak yaratmış. Terazi, her tarafı terazi. Tartıyor. Göz tartıyor, kulak. Çok sert bir ses geliyor ya. Kedi sesi mi, o ses mi, o ses mi tartıyor. İnsanın her bir tarafı terazi. Mahlukatın bütün nev'ileri, çeşitleri insana hizmet ediyor. Ve her biri bir ayrıca bir gıda, bir nimet. Yani mide suyla, yemekle gıdalanıyor ama göz de renklerle rahat ediyor. Burun da havanın güzelliğiyle teneffüs ediyor. Ormana, dağa vesaire gittiğin zaman oh ciğerimiz bayram etti diyorsun. İnsanın her bir tarafını Cenab-ı Hak insan terazi olarak yaratmış yani. Neyine baksan tartıyor. Tartı. Hepsi nimet. Demek ki insan küllühüm nimete boğulmuş. Yani insan akşama kadar gelen parayı sayıyor, nimet zannediyor ama o parayı sayacak nefesi hiç düşünmüyor yani. <laughs> 24 saatte bir para sayıyor, onu nimet sayıyor da 2 dakika almasa ölecek olan havayı hiç düşünmüyor. Güneşi hiç düşünmüyor, ayı hiç düşünmüyor. Havanın basıncını hiç düşünmüyor. Sıcaklığını, soğukluğunu. Hulasa insan eğer şükür etmezse hakikaten çok kötü bir şey olur yani. <laughs> Çok kötü bir şey olur. Her tarafı terazi, her tarafı nimet. Her şeyiyle Allah insanı nimetten istifade edecek şekilde yaratmış. Bunun karşılığında da bir şey istemiyor ha. Bunun karşılığında da bir şey istediği yok. Yani bir günde 5 vakit namaz kılacaksın, 1 saat tutar. 24 saatte 1 saat. Zenginsin, ömürde bir hac edeceksin. Ayda bir defa oruç tutacaksın. Senede bir defa oruç tutacaksın. Çok hafif ibadetler. Verdiği nimetlere göre bir hava nimetinin eğer parayla alışverişi olsa ne olur? Göz nimetinin, kulak nimetinin, el ayak nimetinin, böbrek çalışması, bağırsak çalışması, ciğer çalışması. Halbuki bunların hiçbirisi insanın elinde değil.
Ama en akıllı, en şuurlu, en yüksek zekalı bir mahlukun yapamayacağını yapıyor. Bir ciğer. Şu kadar bir kan pıhtısı, karaciğer. Bedende ne varsa karaciğerden geçiyor. Ne varsa. Her şey öyle. Şu kadar et parçası bilmem kaç 3000 kimyevi maddeyi tespit ediyor. Bedene lazım olanı bırakıyor, öbürünü idrarla dışarı atıyor. Böbrek. Hangi laboratuvar 2000-3000 çeşit kimyevi maddeyi tespit eder? O et parçası öyle yaratılmış. Bunlar şükür istiyor ya. Yani bunlar şükür istiyor. Ancak Rabbim vermesin, bir sıkıntı olduğu zaman insan anlıyor. Ha, böbrek varmış. Ulan 30-40 sene yaşadın, hiç aklına gelmedi değil mi? Bir çakıl düştü oraya. <laughs> Ondan sonra düşünmeye başladım. Düşün ki 30-40 sene ne kadar büyük bir nimet. Hiç para, pul, bir şey olmadan bedava o işi yapmış. İnsan hakikaten çok nankör ya. Vallahi çok nankör. Yani bir insan, Rabbim muhafaza etsin, bir gözün bedeli nedir ya? Bir gözün bedeli nedir? Dünyaları versem bir gözü alabilir misin ya? Sen onu git gözü olmayana sor. Teneffüs bir nefesi burnun burnun yanmadan, sıkıntı çekmeden teneffüs etmenin sen ne kadar kıymetli olduğunu biliyor musun? Git astım hastalarına sor onu sen. Akıl nimeti, akıl nimeti, akıl nimeti. Hele git bizim Elazığ'da var işte. Elazığ'da tımarhane var. Git de bak hele. Seni böyle cebinden çıkarır adamlar. Allah aklını almış. Allah aklını almış. Ne kadar büyük nimet akıl. Akıl ne kadar büyük nimet. İrade. İlahir. O halde bu insan niye ibadet etmez ya? Bu insan niye ibadet etmez? Bunların her biri dünyalara değer nimetler, kıymette nimetler bunlar. Her biri. Hangisini tutarsan tut. Bu kadar kıymetli nimetlerle insanı bezemiş, süslemiş, öyle iç içe koymuş. Ha böyle yağıyor. Nimetler yağıyor insan tepesine. Ya bir defa da de ki ya ey bunu gönderen sana <laughs> şükürler olsun. Ne emretmiştin? 5 vakit canım kurban sana. 5 vakit namaz nedir?
Bir de ya bunu, bir de ne var yani? Bir de bunu. Demezsen cezası az mıdır yani? Hak değil mi ceza? Demezsen hak değil mi bu ceza yani? He? Bu kadar nimete. Ha, bu kadar basit bir şükür yapmazsan ceza hak değil midir yani? Buyur.